Dağlık Karabağ, Aras ve Kür nehirleri ile Gökçe Gölü arasındaki engebeli bölge ve bu bölgeye bağlı ovalardan ibaret dört bin üç yüz doksan iki kilometre kare yüz ölçümüne sahip bölge. Karabağ bölgesi jeopolitik öneminden dolayı İran ve Osmanlı arasında yüzyıllar boyu bir çekişme alanı olmuştur. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin bölgedeki gücü azalmış ve bölgede Rus Çarlığı söz sahibi olmaya başlamıştır. Çarlığın yıkılmasıyla Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kurulmuş, ancak Sovyet yayılmacılığın da etkisiyle Rusların bölgedeki gücü daha da artmıştır. Sovyetler döneminde Karabağ bölgesi Azerbaycan ve kurulan Ermeni devleti arasında ciddi bir sorun oluşturmuştur. Sorun, bin dokuz yüz yirmide bölgenin Ermenistan'a bağlanmasını isteyen Ermenilerin faaliyetlerinden kaynaklanmaktadır. Ermeni ve Azeriler arasında artan şiddet olaylarını bahane eden Bolşevikler, olaya doğrudan dahil olarak bölgenin haritasını yeniden çizmiştir. Nahçıvan, Zangezur ve Dağlık Karabağ bölgelerini Ermeni yönetimine teslim etmişlerdir. Ancak bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye ile de arayı bozmak istemediklerinden Nahçıvan ve Dağlık Karabağ'ı Azerbaycan'a bırakmışlardır. Bu şekilde Türkiye, Nahçıvan ile sınır komşusu olmuş ve Azerbaycan ile karadan bir bağlantı sağlayabilmiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılında Ermeniler Stalin'den Dağlık Karabağ ve Nahçıvan'ı istemiş fakat bu istek Sovyetler tarafından reddedilmiştir. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz kırk yedide Stalin tarafından imzalanan bir kararla Karabağ'daki Azeriler Azerbaycan'ın içlerine doğru göç ettirilmeye zorlanmıştır. Bizzat devlet eliyle yürütülen bu zorunlu göçler haricinde baskı ve şiddetlere daha fazla dayanamayan on binlerce Azeri de yaşamış olduğu yerleri terk ederek Azerbaycan'a sığınmıştır. Bu bölgedeki nüfusu Ermeni lehine çevirme çabalarına en önemli kanıt olarak karşımıza çıkmaktadır. on üç Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Azerbaycan'a bağlı bulunan Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi'ndeki Ermeni halkın bölgedeki idari kurumlara Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti bayrağını asması, yine Şubat ayında Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi Yönetim Kurulu'nun olağanüstü bir toplantı düzenleyerek özerk bölgenin Ermenistan ile birleştirildiğine ilişkin bir karar alması ve bu dönemde bölgedeki Azerilere baskı yapılması nedeniyle Azerbaycan'da geniş çaplı protestolar yapılmıştır. Yaşanan şiddet olaylarından sonra on binlerce Azeri ve Ermeni yaşadıkları yerleri terk etmek durumunda kalmıştır. Moskova basınında çıkan haberlere göre olaylar sırasında yüz elli sekiz bin Ermeni halkının Azerbaycan'dan ve yüz kırk bir bin Azeri'nin Ermenistan'dan ayrıldığı bildirilmiştir.
bin dokuz yüz seksen sekiz Dağlık Karabağ Savaşı'nda hayatını kaybedenler ile ilgili net resmi rakamlar bulunmamakla beraber yirmi binden fazla asker ve sivilin bu savaşta öldüğü tahmin edilmektedir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı sonlarına doğru baş gösteren çatışmalar bin dokuz yüz seksen dokuz yılında daha da yoğunlaşmış ve bin dokuz yüz doksanların başlarında şiddetini arttırarak Azerbaycan ve Ermenistan arasında ilan edilmemiş bir savaşa dönüşmüştür. Çatışmanın başladığı ilk yıllarda sorun uluslararası kamuoyu tarafından Sovyetler Birliği'nin iç meselesi olarak düşünülmüş ve çözüm için girişimler de daha çok Moskova tarafından yapılmıştır. Moskova yönetimi ise yaşanan gelişmelerin tehlike arz ettiğini gerekçe göstererek Bakü'de ve Azerbaycan'ın birçok bölgesinde olağanüstü hal ilan etmiş, yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yirmi bin askerden oluşan Kızıl Ordu birlikleri havadan, karadan ve Hazar Gölü'nden Bakü'ye saldırmış ve bunun sonucu yüzlerce Azeri hayatını kaybetmiştir. Bu olay sonucunda Azerbaycan on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de son kez bağımsızlığını ilan etmiştir. Azerbaycan yirmi altı Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde ise Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi'nin mevcut statüsünü kaldırarak onu oluşturan ilçeleri doğrudan Bakü'ye bağlamıştır. Bu arada Rusya'da yaşanan olaylardan dolayı yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Sovyetler Birliği resmen dağıldı. Bunu fırsat bilen Ermeniler Dağlık Karabağ bölgesini işgal ettiler. Böylece Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisi Ermenilerin kontrolüne geçti. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki. Ermeniler Dağlık Karabağ bölgesinde tarihi kaynaklara Hocalı katliamı olarak geçecek bir vahşete imza attılar. Ermeni güçlerinin bin dokuz yüz doksan birin sonlarına doğru ablukaya aldığı Hocalı kasabası dokuz yüz otuz altı kilometre karelik bir alana sahipti. Kasabada iki bin altı yüz beş aile, on bir bin üç yüz elli altı kişi yaşamaktaydı. Aralık doksan bir'de Karabağ'ın başkenti olarak kabul edilen Hankendi şehrini işgal eden Ermeniler daha sonra Hocalı'yı hedef aldı. Ermeni güçleri bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gecede bölgedeki Rus askeri birliği olan üç yüz altmış altıncı alayın da desteğiyle önce giriş ve çıkışını kapadığı Hocalı kasabasında Azeri resmi kaynaklarına göre seksen üç çocuk, yüz altı kadın ve yetmişten fazla yaşlı dahil olmak üzere toplam altı yüz on üç Azeri'yi vahşice katletmiştir. dört yüz seksen yedi kişi de ağır yaralanmıştır.
bin iki yüz yetmiş beş kişi rehin alınmış ve yüz elli kişi ise kaybolmuştur. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, başlarının kesildiği görülmüştür. Hamile kadınlar ve çocukların da işkenceye maruz kaldığı tespit edilmiştir. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Hocalı katliamını Dağlık Karabağ'ın işgalinden bu yana yaşanan en kapsamlı sivil katliamı olarak nitelendirmiştir. Bu olay sonucunda Karabağ sorununa çözüm bulmak amacıyla yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde kısa adı AGİT olan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bünyesinde Minsk grubu oluşturulmuştur. Bu oluşum bin dokuz yüz doksan ikiden beri Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki barış sürecini yönetmektedir. Birleşmiş Milletler de sorunun çözüme kavuşmasına yönelik birçok girişimde bulunmuştur. Hatta Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu tarafından bin dokuz yüz doksan dörtte Ermenilerin işgal ettiği bölgeyi terk etmesi gerektiğini ifade eden dört ayrı karar alınmış, ancak bölgede İran ve Rusya'nın açık desteğinden güç alan Erivan yönetimi bu kararların hiçbirine uymamıştır. Ve bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihinin sabah saatlerinde Ermenistan ordusu Azerbaycan sınır hattı boyunca birçok noktaya saldırıda bulundu. Azeri birlikleri saldırıya Ermenilerin tahmin edeceğinden çok daha şiddetli bir şekilde karşılık verdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ işgalden tamamen kurtarma niyetinde olduklarını kesin bir şekilde deklare etti. yirmi yedi Eylül'den itibaren yaşanan çatışmalar bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana iki ülke arasındaki en şiddetli çatışmalar olması özelliğini taşıyor. Çatışmalarda şimdiye kadar kaç kişinin öldüğü ve yaralandığı kesin olarak bilinmiyor. Ermeni yönetiminin yirmi Ekim itibarıyla duyurduğuna göre şimdiye kadar yedi yüz yirmi dokuz Ermenistan askeri savaşta öldü. Azerbaycan tarafı ise binlerce Ermeni askerini imha ettiklerini açıkladı. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Türk ordusuna mensup askeri uzmanların Azerbaycan saflarında savaştıklarını ve çatışmalarda Türkiye'ye ait İHA ve savaş uçaklarının kullanıldığını söyledi. Ermenistan, Su yirmi beş tipi bir savaş uçağının Azerbaycan'daki Gence üssünden havalanan Türkiye'ye ait bir F on altı savaş uçağı tarafından düşürüldüğünü ve pilotun öldüğünü iddia etti. Bu ve benzeri iddialar Türkiye ve Azerbaycan resmi makamlarınca yalanlanıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Türkiye'ye verdiği destekten dolayı teşekkür etti ve çatışmaların sona ermesi için Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan tamamen geriye çekilmesinin şart olduğunu söyledi. Pakistan ve Afganistan'a da teşekkür eden Aliyev, Azerbaycan ordusunun dışarıdan yardıma ihtiyacı olmadığını belirtti.
Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül yedi Ekim tarihleri arasında Ermenistan'ın iki yüz elli tank ve zırhlı aracını, iki yüz yetmiş top ve füze sistemini, altmış hava savunma sistemini, on bir komuta yönetim ve gözlem mıntıkasını, sekiz mühimmat deposunu, yaklaşık yüz elli askeri kamyon ve aracını, ayrıca bir S üç yüz hava savunma sistemi ile Ermenistan'a ait bir savaş uçağını imha etti. Azerbaycan ordusuna sahada karşılık veremeyen ve birer birer mevzilerini terk eden Ermeni kuvvetleri sivil yerleşim yerlerine saldırarak Azerbaycan'ı geri adım atmaya zorluyor. Azerbaycan Başsavcılığı yirmi yedi Eylül'den on dokuz Ekim'e kadar Ermenistan'ın saldırılarından dolayı meydana gelen can ve mal kayıplarını açıkladı. Buna göre söz konusu dönemde altmış bir sivil Azerbaycan Türk'ü maalesef yaşamını yitirdi. iki yüz seksen iki sivil ise yaralandı. Ermenistan'ın saldırılarında ayrıca bin sekiz yüz kırk altı ev ve üç yüz kırk bir kamu binası da kullanılamaz hale geldi. Ve kurtarılan bölgeler. Cumhurbaşkanı Aliyev, Ermeni işgali altındaki Zengilan kent merkezi ve altı köyün, ayrıca Fuzuli, Cebrail ve Hocavend'e bağlı on sekiz köyün daha işgalden kurtarıldığını açıkladı. Böylece kurtarılan yerleşim birimi sayısı yüz üçe ulaştı. Ermeni işgalinden azat edilen topraklar her geçen gün genişlemektedir. Karabağ'ın her bir karış toprağının işgalci Ermeni güçlerinden kurtarılacağı günler yakındır inşallah. Yüreğimiz Azeri Türk'ü kardeşlerimizle. O kutlu günü görmenin temennisiyle. Esen kalın.